Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Yıllardır televizyonlarda, gazetelerde, radyolarda, sosyal medyada çalışma hayatını anlatıyorum. İşçilerin, işverenlerin, esnafın sorunları, beklentileri, hiç çalışmadan emekli olmak isteyenler nasıl bir yol izler, çalışarak prim ödeyen kişilerin nasıl bir yol izleyerek emekli olacaklarını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugün yine sizlere çok önemli bir konu hakkında bilgiler aktaracağım. Çalışma hayatında hemen hemen herkesi çok yakından ilgilendiren bir konu. Ama benim de sizden isteğim, şayet videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve yorumlar yazabilirsiniz. Bugün sizlere kıdem tazminatı hakkında bilgiler aktaracağım. Aynı zamanda ihbar tazminatı hakkında da bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ülkemizde bir bir iki bin yirmi iki tarihi itibariyle asgari ücret değişti. Aynı zamanda Ocak ayı itibariyle bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olacak kıdem tazminatının tavan rakamı da belirlenmiş oldu. Ülkemizde bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle brüt asgari ücret beş bin dört lira oldu. Kıdem tazminatının tavanı da on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruş oldu. Kıdem tazminatının tavanı konusunda birçok mecrada yanlış bilgi on iki bin küsür lira olarak yer almakta. Ama kıdem tazminatının tavan rakamı on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruş oldu. Peki bu kıdem tazminatı tutarları nasıl hesaplanır? Kimler hangi şartlarda kıdem tazminatını hak eder? İhbar tazminatı konusuna da değineceğim ve bu vergiler konusuna da değineceğiz. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatında sigorta primi ve vergiler, gelir vergisi, damga vergisi ne şekilde hesaplanır? Bunlarla ilgili de bilgiler aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Kimler kıdem tazminatını hak ederler? Kendi arzu ve isteği dışında işten çıkartılanlar, haklı bir sebeple işten ayrılanlar ya da kanunda belirlenmiş bazı özel durumlar vardır. Bu durumlara sahip olan kişiler kendi arzu ve istekleriyle işten ayrılsalar da kıdem tazminatı alabiliyorlar. Ama kıdem tazminatını keyfi bir nedenle işten ayrılanlar alamazlar. Yani ben bir iş yerinde çalışıyorum, sekiz aydır çalışıyorum, patronum beni işten çıkardıysa ben yine kıdem tazminatı alamam. Çünkü kıdem tazminatı için de en az bir yıllık bir çalışmanın olması gerekiyor. Patronum beni işten çıkardı ama sebepsiz bir şekilde işten çıkardı. Ben işe iade davası açacağım diyorsanız bunun için de çalışmış olduğunuz iş yerinde en az otuz ve üzerinde işçinin çalışıyor olması gerekiyor. Aksi halde işe iade dava hakkınız da olmaz.
Peki kıdem tazminatı dedik. Asgari ücretin brüt rakamı bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren beş bin dört lira. Bir yıl çalışan bir brüt tutar şeklinde kıdem tazminatı hak eder. Kıdem tazminatından sadece binde yedi buçuk damga vergisi kesilir. Bunun dışında başka bir kesinti olmaz. Her bir yıla bir brüt ücret şeklinde hesaplanır. Ama sizin çalışmanız bir yıl altı ay on beş günlükse hem bir yıl hem altı ay hem on beş günlük şeklindeki sürenin tamamını alabilirsiniz. Kıdem tazminatında bir yılın üstündeki süre ay, yıl, gün tam böyle hepsinin hesaplaması yapılarak çalışma sürenizin tamamı için kıdem tazminatı hesaplaması yapılır. Çünkü bana şunu söyleyenler var. Özgür Bey, ben kıdem tazminatımı hak ettim ama ikinci yılımın dolmasına bir ay var, iki yılın dolmasını bekliyorum. Şayet sizin iki yılın dolmasına bir ay varsa, yani çalışmış olduğunuz iş yerinde bir yıl on bir aylık bir süreniz varsa, haklı bir sebeple işten ayrılırsanız ya da patronunuz sizi işten çıkartırsa ya da özel durumlar söz konusuysa değineceğim şimdi. Siz bir yıl on bir aylık zaten kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. Dolu dolu bir yılın daha geçmesine gerek yok. En az beş bin dört lira dedik ve de kıdem tazminatının tavanı on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruştur. Bir kişinin maaşı kaç lira olursa olsun bir yıla bir brüt ücret şeklinde kıdem tazminatı hesaplanmaz. Kıdem tazminatında kıdem tazminatının tavan tutarı vardır. on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruş. Bu rakamın üstünde bir maaşınız varsa brüt tutarınız on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruşun üstünde ise sadece on bin beş yüz doksan altı yetmiş dört kuruşa kadarki kısmını alabilirsiniz. Bunun üstündeki tutarları işveren isterse verir, isterse vermez. Şayet on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruş kıdem tazminatının tavanının üstünde bir maaşınız varsa, yani net elinize sizin on beş bin lira para geçiyorsa ya da brüt on beş bin lira para geçiyorsa şayet ve patronunuz sizi işten çıkardı ya da haklı bir sebeple siz işten ayrılırsanız bir yıla brüt rakamınız on beş bin lira diye on beş bin lira almazsınız. En fazla on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruş alırsınız. Bu tutar bir Temmuz'da tekrar değişecek. Bir yıl çalışmışlığınız var, maaşınız da on beş bin lira brüt. Siz on bin beş yüz doksan altı yetmiş dört kuruş alırsınız. Buradan sadece binde yedi buçuk damga vergisi kesilir. Bu tutar da yetmiş dokuz lira kırk sekiz kuruştur. Bu rakam düştükten sonra kalan paranızı alırsınız. Maaşınız on beş bin lira brüt ama dediğim gibi on bin beş yüz doksan altı lira yetmiş dört kuruşa göre hesaplama yapılır. üç yıl çalıştıysanız şayet otuz bir bin yedi yüz doksan lira yirmi iki kuruş hak edersiniz. iki yüz otuz sekiz lira kırk üç kuruş damga vergisi kesildikten sonra kalan rakam size ödenir. beş yıl çalıştınız. Maaşınız dediğim gibi kıdem tazminatının tavanının üstünde. Siz kıdem tazminatı tavanı kadar beş yıl için elli iki bin dokuz yüz seksen üç lira yetmiş kuruş para hak edersiniz. üç yüz doksan yedi lira otuz sekiz kuruş damga vergisi kesildikten sonra kalan rakam size ödenir.
Asgari ücretle çalışıyorsanız bir yıla beş bin dört lira, iki yıla on bin sekiz lira. Buradan da damga vergisi kesilerek size bu rakamlar ödenir. Kıdem tazminatında önemli durumlar vardır. Şimdi bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. İstifa ettiyseniz işe başlama tarihiniz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ise kendi isteğinizle on beş yıllık sigortalılık süremi üç bin altı yüz prim günümü tamamladığım için haklı sebeple kıdem tazminatımı alarak işten ayrılıyorum dediğinizde kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. Ama ben istifa ediyorum derseniz ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan da bir yazı almazsanız, sadece ben istifa ediyorum ama kıdem tazminatım bana verilsin derseniz size kıdem tazminatı verilmez ve daha sonra zor durumlara düşebilirsiniz. Hakkınız olan parayı alamayabilirsiniz. Şimdi istifa çok önemli bir müessese işten ayrılırken. Haklı bir sebebiniz varsa bu haklı sebebin muhakkak belirtilmesi gerekiyor. Yoksa haklı bir sebebiniz var ama ben istifa ediyorum derseniz, bu haklı sebebi belirtmezseniz yarın öbür gün yine sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. İşveren sizden boş kağıda bir yazı aldı. Dedi ki ben istifa ediyorum diye bir yazı yaz işe başlarken, yarın öbür gün ben bunu da kullanırım derse istifanın bir nedeninin olması gerekiyor. Şu nedenle istifa ediyorum. Ve de iş mahkeme konusu olduğunda, yani işveren siz işe başlarken sizden yazılı bir belge aldı. O yazılı belgede de istifa ettiğinizi yazmışsınız. İşveren sizi işten çıkartırken de kıdem tazminatını vermeyi istemiyor. Bunu baştan planlamış, sizden boş kağıda yazı istifa yazısı almış, kenara koymuş. Ama siz işten ayrıldığınızda haklı bir sebebiniz varsa, ben bu yazıyı yazmadım, ben böyle bir yazı işe girerken bana verildi derseniz, bu iş mahkemeye gittiğinde mahkeme diyor ki hayatın olağan akışı içerisinde bir kişinin yasal olarak kıdem tazminatı hakkı varsa kendisi de ben istifa ediyorum demez. Bu nedenle de işveren daha sonra zor durumlara düşebilir. Yani işe başlarken çalışanlardan alınan ben istifa ediyorum yazısının bir anlamı yok aslında. Bunu söyleyebiliriz. Ama evlenen kadınlar üç yüz altmış gün içinde işten ayrılıp kıdem tazminatı alabilir. Askere gidenler kıdem tazminatı alabilirler. sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar on beş yıl üç bin altı yüz günde kıdem tazminatlarını alabilirler. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar da kıdem tazminatı ya yedi bin günlerini tamamlamaları gerekiyor. yedi bin günü tamamladıkları zaman yazı alarak kadınlar erkekler kıdem tazminatını alabilirler. sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden sonra otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar sigortalı olanlar için söylüyorum. Ya da yirmi beş yıllık sigortalılık süresi ve dört bin beş yüz prim gününü tamamladıkları zaman kıdem tazminatlarını alabilirler. bir Mayıs iki bin sekiz tarihinden sonra ilk defa sigortalı olanlarda da beş bin dört yüz prim günlerini tamamlayanlar ya da ya da yedi bin iki yüz prim gününü tamamlayanlar yine kıdem tazminatı yazısı alabilecekler.
Bunun dışında yine önemli konu sağlık sebepleri. Sağlık sebeplerinden dolayı işten ayrılmak isteyen çok kişi oluyor ama o iş yerine bağlı olarak sizin sağlığınızda bir bozulma olduysa şayet sağlık sebebine istinaden işten ayrılabilirsiniz. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan durumlar söz konusuysa size işveren tacizde bulunabilir, iftira atabilir. Ee, yani bu durumlarda da yine kıdem tazminatlı işten ayrılma hakkınız doğar. Mobbing, psikolojik baskı varsa, iş beğenmeme varsa, bunlar bahane gösterilerek size sürekli bir baskı uygulanıyorsa yine kıdem tazminatınızı talep edebilirsiniz. Ama bunun için artık öncelikle bir ihtarname, arabulucu ve arkasından davaya gitmeniz gerekebilir. Şimdi önemli bir konu da ihbar tazminatı. İhbar tazminatı da çalışanların çalışma süresine göre işten ayrılmadan önce işverene haber vermesi gerekiyor. Ya da işverenin yanında çalıştırdığı personeli işten çıkarmadan önce haber vermesi gerekiyor. İhbar bildirim süresidir. Yani bir kişinin çalışması altı aya kadar çalışma varsa iki hafta. altı ayla bir buçuk yıl arası çalışma varsa dört hafta. bir buçuk yılla üç yıl arasında çalışma varsa altı hafta. üç yıldan daha fazla çalışma varsa sekiz hafta önce, yani en az elli altı gün önce çalışıyorsanız, işten ayrılacaksanız işverenize bilgi vereceksiniz. İşveren sizi işten çıkartıyorsa aynı süre içerisinde size bilgi vermesi gerekiyor ve size iş arama iznini vermesi gerekiyor. Aksi halde karşılıklı ihbar tazminatı ödenmesi gerekir. İhbar tazminatında kıdem tazminatında olduğu gibi tavan bir ücret yoktur. Maaşınız kaç liraysa, brüt maaşınız kaç liraysa brüt maaştan hem gelir vergisi hem damga vergisi kesintisi olduktan sonra kalan tutar ihbar tazminatı olarak size ödenir. Kıdem tazminatında bir tavan rakamı vardır ama ihbar tazminatında bir tavan rakam yoktur. Kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı ile ilgili işçilerin, işverenlerin en çok merak ettiği konular hakkında aslında sizlere bilgiler veriyorum. Peki ihbar süresi içerisinde işveren sizi işten çıkardığında günde iki saatten az olmamak kaydıyla size iş arama iznini vermesi gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Ve yine önemli bir konu ihtar, e, ibraname. Çünkü siz işten ayrılırken tüm yasal haklarımı aldım diyorsunuz. Bir ibraname imzalıyorsunuz. İşverenler şuna çok dikkat etmeli, çalışanlar da çok dikkat etmeli. İbraname fesihten en az bir ay sonra düzenlenmelidir. Bakın bu çok önemli ve çok bilinen bir durum değil.
Söz konusu alacakların alındığına ilişkin ibrarnamenin istifa tarihinden en az bir aylık süre geçmeden işçiye imzalatılması altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunu ceza koşulu ve ibra başlıklı dört yüz yirminci maddesi uyarınca ibra sözleşmesinin kesin hükümsüzlüğü sonucunu doğuracaktır. Yani siz bir kişiyle anlaşma yaptınız, işten ayrılırken ibraname aldınız. Bunun bakın geçerliliği yok. Bir ay geçtikten sonra, çünkü işçiyi koruyor, bir ay sonra ben tüm yasal haklarımı aldım diye ibraname düzenlemesi gerekiyor. Son yasal düzenlemelere göre mi diyeyim, son yapılan zamlara göre desek daha doğru olur. Kıdem tazminatı, kıdem tazminatının tavanı, kıdem tazminatını alma şartları, kıdem tazminatından hangi vergiler kesilir, ihbar tazminatı, ihbar tazminatı nedir, ne şekilde ödenir, hangi vergiler kesilir size anlatmaya çalıştım. Birçok konuda size bilgiler aktarıyorum. Bugün güncel kıdem tazminatını anlatmaya çalıştım. Videolarımızı takip edebilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında yaşayacağınız sorunları bizimle de paylaşabilirsiniz. Bizler profesyonel destek sunuyoruz. İster işçi olun, ister işveren olun, ister esnaf olun. Karşılıklı işten ayrılmalar da söz konusu olabilir. Çalışan haklı bir sebebe dayanmaksızın ben hafta sonu çalışmak istemiyorum, ben işten ayrılıyorum, istifa ediyorum derse işveren de yani bu kişiye kıdem tazminatı vermek istiyorsa şayet yine ikale sözleşmesiyle karşılıklı anlaşarak tazminatlar verilebilir. Bunların şartları, koşulları, vergileri, bunları merak ediyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bunları bizler sizin için hesaplayabiliriz, anlatabiliriz. Noter ihtarnamelerinizi hazırlayabiliriz. Muhakkak profesyonel desteklerimizden faydalanabilirsiniz. İşverenseniz, esnafsanız kaç lira ödeyeceksiniz? Hesapladığınız rakam doğru mudur? Eksik bir şey var mıdır? Sizi daha sonra bağlayacak bir durum var mıdır? Yasal olarak yasal haklarını arayan işçiler ve yasal haklarını arayan işçilere ödenen tazminatları işveren doğru hesaplıyor mu? Yarın öbürsü gün bu konu kendileri için ayrıca sorun olur mu? Bunların hepsini bizler sizlere profesyonelce anlatıyoruz. Yine önemlidir. İşte bir kişi gerçek rakamlardan sigortaya bildirilmiyorsa, eksik bildiriliyorsa işçinin işten ayrılma hakkı vardır. Maaşını takip eden ayın yirminci gününe kadar almıyorsa haklı bir sebeple işten ayrılma hakkı vardır. Tüm bu konularda profesyonel desteğe ihtiyacınız olduğunda bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere kıdem tazminatı konusunda bilgiler aktardım. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz, bizi takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.